Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Şamanizmdeki davula gösterilen saygı ile Müslümanlıktaki Kur'an'a gösterilen saygı arasındaki benzerlikleri anlatacağım. Her iki inançta da bu eşyalar sıradan değildir. Müslümanlar için Kur'an, Allah'ın kelamı, şamanlar içinse davul, ruh taşıyan canlı bir varlık. Yani her iki tarafta da kutsal bir değeri var. İkinci olarak bu kutsal eşyalar yere konmaz. Kur'an daima temiz ve yüksek bir yerde tutulur. Davul da aynı şekilde kirli bir yere asla bırakılmaz. Üçüncü benzerlik. Dokunmadan önce temizlik. Kur'an'a dokunmadan önce abdest alınması tavsiye edilir. Şaman da davula dokunmadan önce mutlaka arınır, ellerini temizler. Dördüncüsü, her iki eşyada ibadetin, ritüelin tam merkezindedir. Müslüman namazda Kur'an okur. Şaman ise ayin sırasında davul çalarak ruhlar alemine geçer. Beşinci benzerlik, üzerine basmak ya da ayak uzatmak çok büyük saygısızlıktır. Kur'an için nasıl mümkün değilse davul için de aynı şekilde mümkün değildir. Altıncı olarak bu kutsal eşyaların korunması özel bir görevdir. Kur'an kılıfıyla saklanır. Davul da aynı şekilde bezle sarılır ve zarar görmemesi için özen gösterilir. Yedinci benzerlik, her dokunuş öncesi manevi bir hazırlık vardır. Kur'an okunmadan önce niyet edilir. Davul çalınmadan önce ruhu selamlanır. Yani görüyoruz ki iki farklı kültürdeki iki farklı kutsal nesne aslında çok benzer bir saygıyla, anlayışla korunuyor. Selametle.